on altı video ile yetmiş yedi bin abone yaparak Türkçe kanal bırakıp yabancı kanala geçtim. Ay şunu da şunu da unutmamak lazım. Yani YouTube'da başarı demek sadece izlenme oranı e, yahut işte abone sayısı vesaire de değil aslında. YouTube'da ben son zamanlarda şunu fark ettim bak, birçok insanla tanıştım ve e, ya da internette takip ediyorum. Adamın abi on bin abonesi var ama on binlerce dolar kazanıyor. Yabancı bir kanal. Nasıl yani? on bin abonesi var, videoları bin, iki bin, üç bin izleniyor. Ama ona rağmen on binlerce dolar kazanabiliyor. Nasıl? Çünkü adam spesifik bir noktaya odaklanıyor ve açıklamalar kısmında o konu hakkında kursu var. Ve kurs kısmına girdiğinde, kurs bağlantısına tıkladığında pazarlama kısmını çok iyi yapmış ve ondan öğrenen herkes o kursu satın alıyor. Herkes olmasın. Mesela bin kişi izliyorsa iki kişi satın alıyor. Kurs bin dolar zaten, iki bin dolar kârdasın. Yani e, sen küçük bir kanal olarak bile izlediğin pazarlama ve iş stratejilerinle, yani YouTube'u bir açıdan iş olarak da düşünebilirsin. İş stratejilerinle küçük bir kanal olsan bile birçok büyük kanaldan, beş yüz bin abonesi olan kanaldan bile daha fazla para kazanabilirsin abi stratejine göre. Dolayısıyla hani olayı para olarak bakacak olursak hiçbir zaman bence abone sayısı ve izlenmeye çok bakmayın. Yani tabii ki strateji strateji değerlendirmek lazım. Yani bu YouTube kanalının stratejisine. Artı bir de ben kendi adıma şöyle de bakıyorum. Mesela ben şu an oluşturduğumuz topluluktan memnunum abi. Yani bu kanalda şu an yüz elli beş kişi canlı yayın izliyor. Forumumuz var. Forumda belli bir topluluk oluştu. İşte moderatörlerimiz burada canlı yayında destek oluyorlar. Discord'da e, ayrı bir moderatör topluluğumuz var. Forumda ayrı bir moderatör topluluğumuz var. E, her iki tarafta belli başlı kültürler oluştu. E, işte ve videolar belli kişilere ulaşıyor. Pozitif etkiler sağlıyor. E, dolayısıyla ben bundan da memnunum yani. Ben kendimi sırf bu metriklerle değerlendirdiğimde zaten YouTube konusunda başarılı görüyorum. Ve dediğim gibi YouTube'da para kazanma noktası da sadece e, kanal abone sayısı veya e, izlenme sayısıyla limitli bir şey değil aslında. Birazcık genişletmek lazım onu.